Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Girişimcilik 2024-2025 Final Soruları. 1. İşletmelerde kora geçiş noktası ile aynı anlama gelecek şekilde kullanılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Zarar noktası. B. Denklem noktası. C. Denge noktası. D. Kar noktası. E. Başa baş noktası. Cevap E. Başa baş noktası. Soru iptal edilmiştir. 2. Aşağıdakilerden hangisi girişimcinin yönetim becerileri arasında yer almaktadır? A. Yazma. B. Risk almak. C. Vizyon oluşturma. D. Sabırlı ve azimli olmak. E. Sözlü iletişim. Cevap C. Vizyon oluşturma. Yönetim becerileri arasında yer alan vizyon oluşturma, girişimcinin iş planını stratejik olarak yönlendirme yeteneğidir. Risk almak ve azimli olmak kişisel özelliklerdir. Yazma ve sözlü iletişim ise iletişim becerisi kategorisindedir. 3. Aşağıdakilerden hangisi işletmenin veya sektörün içinde yer alan fırsat kaynaklarından değildir? A. Pazar değişiklikleri. B. Sektör değişiklikleri. C. Demografik değişiklikler. D. Süreç ihtiyaçları. E. Bağdaşmazlık durumları. Cevap C. Demografik değişiklikler. Demografik değişiklikler genellikle dış çevre kaynaklı fırsatlardandır. Diğer seçenekler sektör içi ya da işletme içi fırsatları işaret eder. Bu nedenle doğru cevap C seçeneğidir. 4. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de girişimcilere destek sağlayan kuruluşlardan değildir? A. KEMAK. B. İstanbul Teknik Üniversitesi Tekno Arıkent. C. KOSGEB. D. İŞKUR. E. Etohum. Cevap A. KEMAK. KEMAK, girişimcilik destek sisteminde yer almayan bir isimdir. İstanbul Teknik Üniversitesi Teknokent, KOSGEB, İŞKUR ve Etohum Türkiye'de girişimcilere hem teknik hem finansal destek sağlayan kurumlardandır. 5. Aşağıdakilerden hangisi işletmenin rekabet avantajına sahip olduğu ve olabileceği alanların belirlenmesi amacıyla yapılan SWOT analizinin temel başlıkları arasında yer almamaktadır? A. Zayıflıklar. B. Kontroller. C. Fırsatlar. D. Tehditler. E. Üstünlükler. Cevap B. Kontroller. SWOT analizi 4 temel başlık içerir. Güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditler. Kontroller bu başlıklar arasında yer almaz.
6. Aşağıdakilerden hangisi genel olarak sosyal girişimcilerde görülen özelliklerden biri değildir? A. Ekonomik problemlere odaklanırlar. B. Bağımsız kişilik yapıları vardır. C. Bir neden ya da misyon için kendilerini sorumlu hissederler. D. Enerjik ve ısrarcı bir yapıları vardır. E. Pragmatik zeka sahiptirler. Cevap A. Ekonomik problemlere odaklanırlar. Sosyal girişimciler toplumsal faydaya odaklanırlar. Ekonomik problemler yerine sosyal problemler onların önceliğidir. Bu nedenle A seçeneği sosyal girişimci profiliyle çelişir. 7. 1. Potansiyel adayların listesinin hazırlanması. 2. Tekliflerin derinlemesine incelenmesi ve alternatifler arasından en iyisinin seçimi. 3. Değerleme ve işletmeyi fiyatlandırma. 4. Satın alma işlemini bir sözleşmeyle sonlandırma. 5. Sağlıklı ve yumuşak bir geçiş sağlama. Mevcut bir işletmeyi satın alma sürecinin gerçekleşmesi aşamaları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru şekilde sıralanmıştır? A. 1, 2, 3, 4, 5. B. 2, 1, 3, 5, 4. C. 1, 5, 3, 2, 4. D. 2, 3, 5, 4, 1. E. 1, 3, 2, 5, 4. Cevap A. 1, 2, 3, 4, 5. 8. Aşağıdaki alt başlıklardan hangisi yeni girişimci desteği girişimci iş planında pazar bilgileri ve pazarlama planı başlığı altında yer almaz? A. Pazarın büyüklüğü, hedeflenen pazar payı. B. Rakip analizi. C. Pazarlama satış hedefleri. D. Pazar profili. E. İşletmenin vizyonu. Cevap E. İşletmenin vizyonu. Vizyon, genel strateji kısmında yer alır. Pazar bilgileri ve pazarlama planı başlığında pazar analizi, hedef kitle, rekabet ve pazarlama stratejileri bulunur. 9. Aşağıdaki tanımlardan hangisi İSAK'ın ideal ekogirişimci tanımıdır? A. Özel hayatında da çevresel faaliyetler içerisinde etkin rol alan kişidir. B. Dünyada yaşanan siyasal, ekonomik, kültürel değişimlere tepkisiz kalamayan kişidir. C. Çalıştığı ekonomik sektörü tamamıyla yeşil bir işletmeye dönüştürmek için çaba gösteren kişidir. D. İşletmelerde kar amaçlı faaliyetleri destekleyen kişidir. E. Hayallerinin peşinde koşan kişidir.
Cevap C. Çalıştığı ekonomik sektörü tamamıyla yeşil bir işletmeye dönüştürmek için çaba gösteren kişidir. ISA göre ideal ekogirişimci, sadece çevreye duyarlı değil aynı zamanda tüm sektörü dönüştürmeyi amaçlayan kişidir. Bu yaklaşım bireysel çevre duyarlılığından daha kapsamlıdır. 10. Aşağıdakilerden hangisi iş planının fon sağlayıcılara ve yatırımcılara sağladığı faydalar arasında yer almamaktadır? A. Fon sağlayıcı ve yatırımcılar, girişimcilik geçmişi olmayan bireylerin planlama ve yönetim yeteneği konusunda bilgi sahibi olur. B. Yatırımcıların kısa ve orta vadede elde edeceği net karları gösterir. C. Detaylı finansal tablolar aracılığıyla işletmenin ihtiyacı olan borç çeşidi ve miktarı ile öz sermaye bileşimini gösterir. D. Yatırımcılara ve fon sağlayıcılara pazar potansiyeli hakkında bilgiler verir ve pazar payının nasıl korunacağını planlar. E. Kritik riskleri ve önemli olayları tanımlayarak işletmenin başarısı için olası senaryoları üretir. Cevap B. Yatırımcıların kısa ve orta vadede elde edeceği net karları gösterir. İş planı, kar garantisi vermez, potansiyel riskleri ve fırsatları sunar. Net kar öngörüsü yerine senaryolar, hedefler ve tahminler içerir. Bu nedenle B şıkkı yanlıştır. 11. Bugünkü anlamda özel sektör girişimcilik anlayışı aşağıda yer alan hangi süreçle ortaya çıkmıştır? A. Coğrafi keşifler. B. Sanayi devrimi. C. İkinci Dünya Savaşı. D. Reform. E. Küreselleşme. Cevap B. Sanayi devrimi. Sanayi devrimi, üretim sistemlerini, iş gücünü ve ekonomik faaliyetleri köklü biçimde dönüştürmüş, özel girişimciliğin ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Diğer süreçler ya daha öncesine dayanır ya da sanayi devrimi sonrası etkilerdir. 12. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre bir ticari işletmeyi kısmen de olsa kendi adına işleten kişiye denir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Tacir. B. Girişimci. C. Yönetici. D. Lider. E. Esnaf. Cevap A. Tacir. Türk Ticaret Kanunu'na göre ticari işletmeyi kendi adına işleten gerçek kişi tacir olarak tanımlanır. Girişimci ve esnaf gibi terimler hukuki karşılık olarak kullanılmaz. 13. 1. Kamu veya özel sektör madenlerinde saflaştırma ve kristalizasyon işlerini ülke içinde yapabilmek. 2. Likit dönüşüm destek unsuru olarak seri üretim branşına yönelmiş olmak. 3. Bütün dünyada iş yapabilecek konumda yer almak. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri bir işletmenin vizyonu olabilir? A. 2 ve 3. B. 1 ve 2. C. Yalnız 3. D. Yalnız 2. E. Yalnız 1. Cevap C. Yalnız 3.
14. 1. Mevcut bir işletmeyi satın almak, yeni bir iş kurma girişimine oranla daha az risk barındırmaktadır. 2. Yeni kurulan işletmelerde kora ulaşma süresi, satın alınan işletmelere oranla daha hızlı gerçekleşir. 3. Kurulu bir işletmeye sağlanan finansman kolaylığı, yeni kurulacak bir işletmeye oranla daha fazladır. Yukarıda verilen girişimci olma şekilleri ile ilgili yargılardan hangisi veya hangileri doğrudur? A. 2 ve 3. B. 1 ve 2. C. Yalnız 3. D. Yalnız 2. E. 1 ve 3. Cevap E. 1 ve 3. Mevcut işletmeyi satın almak daha az risk barındırır. Ayrıca bankalar ve yatırımcılar kurulu işletmelere daha kolay finansman sağlar. Ancak yeni kurulan işletmelerin hızlı kora geçeceği genellemesi doğru değildir. Bu nedenle 2 yanlıştır. 15. 1. Yaşanılan çevre içerisinde ortaya çıkan fırsatları sezme. 2. İnsan yaşamını kolaylaştıracak projeler oluşturma. 3. Projelerde doğaçlama yaparak ilerleme. İyi bir girişimcinin yukarıdaki özelliklerden hangisi veya hangilerine sahip olması gerekmektedir? A. Yalnız 3. B. 1 ve 2. C. Yalnız 2. D. Yalnız 1. E. 2 ve 3. Cevap B. 1 ve 2. Girişimcinin temel becerileri arasında fırsatları sezebilme ve fayda sağlayacak projeler üretebilme vardır. Doğaçlama, planlı hareketi engelleyebileceğinden girişimciliğe aykırıdır. 16. Aşağıdakilerden hangisi etkili bir işletme içi analizinin içermesi gereken başlıklar arasında yer almaz? A. İşletmenin varlık ve yeteneklerinin belirlenmesi. B. Varlık ve yeteneklerin değerli, nadir ve taklit edilemeyen temel yeteneklerden olup olmadığının belirlenmesi. C. İşletmenin finansal durumunun rakiplerle kıyas edilerek belirlenmesi. D. Uluslararası ekonomi ve uluslararası krizlerin değerlendirilmesi. E. Varlık ve yeteneklerin rakiplerin varlık ve yetenekleriyle karşılaştırılarak üstün ve zayıf yönlerin belirlenmesi. Cevap D. Uluslararası ekonomi ve uluslararası krizlerin değerlendirilmesi. Bu madde dış çevre analizine girer. İşletme içi analizde organizasyonun içsel kaynakları, yetenekleri ve performansı değerlendirilir. 17. Aşağıdakilerden hangisi yenilik sürecinin aşamaları arasında yer almamaktadır? A. Fikir üretimi. B. Geliştirme. C. Ticarileşme. D. Fikir birliği. E. Fikrin değerlendirilmesi. Cevap D. Fikir birliği.
Yenilik süreci, fikir üretimi, fikrin değerlendirilmesi, geliştirme ve ticarileşme adımlarından oluşur. Fikir birliği bir süreç adımı değil, iletişim terimidir. 18. Büyümeyen işletme, küçülen işletmedir İfadesiyle anlatılmak istenen yargı aşağıdakilerden hangisidir? A. Risk faktöründen uzak kalması gereken girişimci uzun dönemli planlar yaparak sektörde ufak adımlarla gelişim göstermelidir. B. Küreselleşme ile birlikte kalkan sınırlar ekonomileri birbirlerine bağlarken şirketler arasında küçülme politikalarını yaygınlaştırmıştır. C. İşletmelerin küresel ekonomide ayakta kalabilmelerini sağlayan faktör, işletmelerde kapasite kullanım oranının azaltılması ve işletmelerin kapasitelerini küçültmesidir. D. Rakiplerinin sürekli gelişme ve büyüme trendi içerisinde olması sebebiyle girişimcinin işi kurduktan sonraki hedefi sürekli büyümek olmalıdır. E. Hayallerini gerçekleştirmek isteyen girişimci, hızlı bir gelişim ivmesi kazanmamalıdır. Cevap D. Rakiplerinin sürekli gelişme ve büyüme trendi içerisinde olması sebebiyle girişimcinin işi kurduktan sonraki hedefi sürekli büyümek olmalıdır. İfade, duran kalan işletmenin geride kalacağını ve rekabet avantajını yitireceğini vurgular. Bu nedenle D seçeneği, büyüme gerekliliğini doğru şekilde ifade eder. 19. Aşağıdaki alt başlıklardan hangisi yeni girişimci desteği girişimci iş planında üretim planı başlığı altında yer almaz? A. Hukuki gereksinimler. B. NACE kodu. C. Üretim hizmet sunum sürecinin aşamaları. D. Organizasyon şeması. E. İş akış şeması. Cevap D. Organizasyon şeması. 20. Aşağıdakilerden hangisi bireylerin çabalarını birleştirmesi ve zaman açısından uyumlu kılması, amaca varmayı sağlayacak biçimde iş ve işlemlerin birbiri ardından gelebilmesi ve birbirini bütünlemesi için gerekli olan noktalara odaklanılan iş kurma süresindeki çalışmayı ifade etmektedir? A. Organizasyon. B. Planlama. C. Kontrol. D. Araştırma. E. Koordinasyon. Cevap E. Koordinasyon. Koordinasyon, tüm iş süreçlerinin birbirini tamamlaması ve hedeflere uygun biçimde çalışmasını sağlar. Diğer seçenekler yönetim sürecinin farklı bileşenleridir. Ancak tarif edilen tanım doğrudan koordinasyona aittir. Testi yapmak için videonun altındaki linke tıklayın, yani Lolonolo'ya giderek kendinizi test edebilirsiniz. Lolonolo ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir.